Ve hakikatü tama'nine. O mutmainne sıfatı var ya, yalnız bu eserlerde üç şekilde ele alıyor. Bir, nefsi emmare olarak ele alıyor. Nefsi mülhime olarak alıyor veya levvame olarak alıyor. Mülhime de değil. E, levvame olarak alıyor. Ondan sonra mutmainne olarak ele alıyor. Fakat vasafe subhanehu en nefsü fil Kur'an. Fakat vasafe subhanehu en nefse fil Kur'an bi selâfeti sıfat. Allah'ımız Kur'an-ı Kerim'inde Celle Celaluhu Mevlamız üç şekilde nefsi izah buyuruyor. El mutmainne, huzur duyan nefis. Artık kötülüğü tamam atmış. Vel emmâretu bissû, kötülük emreden nefis. Üçüncüsü vel levvâme, kendisini kınayan kötülüklerden dolayı. Burada mutmainneye gelince şu izahı yapıyor. Ulema-i kiramımızdan da bazı alıntılarla birlikte. Fennefsü izâ sekenet ilallah. Allah'ımızın böyle muhabbetiyle gönlü huzura erişiyor. Allah'ımızla, onun emriyle, onun sevgisiyle değil mi? Vatma'ennet bi zikri. Onu andığı zaman Mevla'ya huzur duyuyor. Ve enâbet ileyhi. Ona yöneldiği zaman. Ve iştâkat ilâ likâi. Onu cemalini görmeye arzu duydukça. Ve eniset bi kurbihi fehiye mutmainne. Eğer ona Mevla-i Zülcelal'e dostlukla yakınlığı temin edebiliyorsa işte mutmainne budur. Ulema-i kiramımızdan ashab-ı kiram radıyallahu anh, İbn Abbas radıyallahu anh'a ya eyyetühen nefsül mutmainne yekulu el musaddika. Mutmainne demek tasdik eden diyor. Tam manasıyla tasdik eden. Ve kâle Katâde huvel mü'min itma'ennet nefsehu ilâ mâ va'adallah. Allah'ımızın emirleriyle nefsi huzura kavuşan kimsedir. Vaadiyle. Ve kâlel Hasan el mutmainne bimâ kâlallah ve musaddikatü bimâ kâle. Artık emirlerini her manasıyla, her şekliyle tasdik eden. Ve kâle Mücahid hiyel münibetü.
Münibetül muhbite elleti eykanet ennallâhe rabbuha ve darabet ceşen li emrihi ve taatihi ve eykanet bilikâi. Bu zat da buyuruyor ki hiyel münibe, Allah'ımıza dönüyor. Her şeyini teslim oluyor. El muhbite artık tam bir e, nefsini hakir görerek onun azameti karşısında kendisini küçültüyor. İtaat ediyor. Öyle ki Rabbi Zülcelal'imizin artık emirleri de, varlığı da, her şeyi de onun gönlünde tam yer ediyor. Emrine ve itaatine tamamen teslim oluyor, ona yöneliyor manası da veriliyor. Ve eyganet billigai, onun cemali ile de onda bir yakınlık hasıl oluyor. Ve şurada topluyor hepsini. Bu paragrafta bunları derlemiş, toparlamış oluyor bu sözleri. Ve hakikatü tama'nine, hakiki mutmainne sıfatı es-sükûnü vel istikrar. Tamamen Cenab-ı Hak'la huzura kavuşmak ve o muhabbetin gönülde yerleşmesi. Feyyelleti gad sekenet ila rabbiha ve taatihi ve emrihi ve zikri. Onun zikri, emri, taatiyle huzura kavuşuyor. Ve lem teskun ila siva. Başkasıyla huzur duyamıyor. Fakat etmaennet ila muhabbetihi ve ubudiyetihi ve zikrihi. Zikriyle, ona kulluğuyla, muhabbetiyle gönlünde büyük bir neşe var. Ve etmaennet ve tmeennet ile tasdiki bi hakaiki esmaihi ve sıfati. Onun sıfatlarını, isimlerini bunu artık tam manasıyla da yaşamaya gayret etmek suretiyle tasdik ediyor. Vatmaennet ile rıda bihi rabben. Rabbisinden gelen her şeye razı olmakla ratmeennet huzur duyuyor. İle ile rıda rabben. Ondan gelene razı olmakla. Ve bil İslami dine. Din olarak İslam'ı ve bir Muhammed'in Resul'e. Resul olarak Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem kabul etmek suretiyle. Vetmaennet ila kadaihi ve kaderihi. Kader ve kazasına, hükmüne razı olmakla. Vetmaennet ila kifayetihi ve hasbihi ve dımanihi. Onun bize kefil oluşuyla, ona yetmesiyle, onun her şeyimize artık yeten olup ona da tam teslimiyet ve bağlılığımızla zuhur eder. Fatmaennet bi ennehu vahdehu rabbuha.
Sadece Rab olarak onu tanımakla ve ilahuha, ilah olarak da ve ma'buduha ve melikuha ve maliku emraha kullah. Mabud olarak artık her şeye hükmeden olarak her şeyin sahibi olmak suretiyle ilahımız sadece tapacağımız ve bizi terbiye eden, gören, gözetenin o olduğunu bilmenin gönlünde, gönülde meydana getirdiği huzurdur.